Selam. Somonlu kinoa bowl ya da somonlu kinoalı salata. Kinoalı somonlu salata. Avokadolu somonlu kinoalı salata. Uzun zamandır yenmeye hasretle bekleyen bir avokadom vardı. Zaten bugün yemeseydim 2-3 gün sonra kendisini bulamayabilirdim. Çok az bir parça da somonum vardı. Biraz da kinoam var. E dedim, ne duruyorsun? Bowl yapsana. Yarım çay bardağı kadar kinoayı haşlıyorum. Vallahi göz kararım muhteşem, suyun hepsini çekti. Somonlarımı kuşbaşından hallice doğradım, derisini de aldım. Soya sosuna yatırdım. 15-20 dakika beklettim. Az bir tereyağında cızbız yapıyorum. Cızbız. Bu arada yeşilliklerim sirkeli suda bekliyor. Yeşilliklerim ne? Maydanoz, roka, kıvırcık. Onları da güzelce yıkadım. Doğruyorum, doğruyorum. Domatesim var. 2 adet kullandım. 1 adet de salatalık kullandım. Onları da doğradım. Bu arada artık pazarda 25 liraya domates bulunca ucuz diyorum. Böyle bir raddeye geldim. Sizde de böyle şeyler oluyor mu? Hazır elimde bıçak varken şu limonu da ortadan bir yarayım. Ay, avokadomun haline bak ya. Neyse ki çok lezzetliydi. Avokadomu kabuğundan kaşıkla ayıracaktım ama o kadar kremsi ki bu çok tehlikeli bir hamle olurdu. O yüzden soyuyorum kabuklarını. Diğer yarısını küp küp doğrayıp salatanın içine ekliyorum. Bu kısmı da üzerine koyacağız. Tamam. Bir köşede beklesin. Ilınmış kinoamı da ekliyorum. Eğer siz suyu fazla koyduysanız süzebilirsiniz. Sıkıntı yok. Tuzumu, karabiberimi değirmenden çektim. Oh, limonumu da sıktım. En sevdiğim sirke. Onu da ekleyelim. Neymiş o? Balzamik sirkesi. Sonra zeytinyağı. Zeytinyağını da verdim. Karıştır karıştır. Oh oh oh, ağzım sulandı. Avokadoyu da bir güzel iliştirdim üzerine. Tam Bağdat Caddesi bowl'u oldu. Bir fark var. Bu çok daha güzel. Bir de sevgiyle yaptım. Somonları da ekledik. Üzeri dedim çok çıplak kaldı. Bir susam geçivereyim. Susamı almışken soğan turşumu gördüm. Sonra kajuyu gördüm.